Sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Ve çok güzel bir oyun. Bilmeyenler için söyleyeyim yani. Çok güzel bir oyun. İndirmeyenler indirsin, çok güzel. Ama zaten çoğumuz bildiği için biliyorsunuz gibi konuşacağım. Başlayalım. Şuna basayım. Ben üç imposterla oynayacağım. Hangi harita olsun? İlk önce ben bir şunun, bir dakika, şundan başlayacaktım da. Temel harita. Ama ilk önce hadi bundan başlayayım. Şöyle. üç impostor. Az kişili gireyim de üç impostor. Ondan çok olsun olma şansımız. Ama az kişi olunca üç impostor olmayabiliyor bazen. Heh, on kişi oldu mesela. Ama on kişi pek de olmaz ya. Fark etmez. Bakın arkadaşlar. Yazın vazgeçtim. Ben buna girmeyeceğim. Hadi boş verin de şuna girelim. Boş verin yani. Tamamdır. Şimdi başlamamız çok olmaz. Biraz petimi seveyim ben. Gel bakayım. Tatlı şey seni. Oğlum ne diyor? Kesin impostor olmayacağım. Allah da belli olmaz ha. Belli olmaz. Bazı sessiz durup da basmak gerektiğini söylüyor. Ama bilmiyorum yani. Bence o taktik değildir. Impostor. <gasps> Bir de görünmez. Hayır. <laughs> Arkadaşlar şansımıza çıktı hadi. Şansım çok varmış. Arkadaşlar şansı görüyor musunuz? Imposter. Öldüreceğim şunu. Belki de katil. Ya kim görünmez oldu? Ya ben niye böyleyim? E ben benim niye tipim böyle? Ne oldu bana? Ha tamam tamam. Bir anda öyle oldu ya. Ya şimdi ben kız değil mi ya? Şu çok reportlamayın abi. Allah Allah. Ama ikinde de imposter çıkması ben de bilmiyorum. Huy, çok güzeldi. Çok güzel. Bir sene suç mu atayım? Tamam hadi. İ, i, a, e, o benim arkadaşım. Ee, ya da hiç bilmiyormuş gibi yapayım. Şimdi bir suç atınca da onu atacak atarlar, atarlar ya bazen. Sonra suç attığımı görürlerse, yani masum olduğunu görüp de suç attığımı bilirlerse bu sefer de beni atarlar. Ondan bir şey yapmayayım. Evet gitti. Bazen de öbürkiler deyince öbürkiler yapıyorum. Hani bazen işaretler siyah siyah çıkıyor işte o zaman.
Sesi duyuyor musunuz? Ya oğlum ne oldu bana böyle? Bir vente gireyim ya da. Kapıyı kapatayım. Şurayı da kapatacağım. Dur, birisini öldüreceğim. Rejector. Bir şey vente girdim görürse çok kötü yapar da. Vente girmeyeceğim ben. Katil gibi duruyorum ya ben biraz galiba. Hayır, ben yapacaktım ya. Rejector. Başka bir şey adı da. Evet. Burada ne vardı gidiyorsunuz? Bak hiçbir şey yok. Bu elemandan başka bir şey yok yani burada. Dur. Ben reportlayacağım. Öldürdüğümü reportlama. İnşallah katil demezler yani bana. İnşallah. Demezler inşallah ya. Ne? No. No diyeceğim. No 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 no. Yine no diyeyim. Ama ben değilim valla. <laughs> Öyle gibi yapıyorum. Şöyle yapma da var. Şöyle falan filan. Şöyle falan filan işte ne bileyim. Tamam, bir sana oy vereceğim. Şuna oy verebilirim. Şu bak. Mesela bu yani. Kim o impostor yani şey. Kim demişti? Yani o mu demişti? Tamam. Ama şimdi belli mi olur mu ya? Ya atılacak yes diyecektim de. No. Ne oldu o yes? O yes sözü ne oldu? Gelin bakayım. Yok şimdi impostor gibi davranmıyorum. Valla çok kötü olur. Bir çakallık yapmak istiyorum. Bir vent atlayayım ben. Hiç kullanım yok da bir anda aklıma geldi ya. Ya ben birisini bulmak istiyorum. Şuradadır kesin. Şöyle abi. İkinci öldürdüğüm kişi şikayet edersen valla sonra impostor olarak bilirler beni. Ondan sonra da atılma matılma kötü şeyler olur. Yapmayacağım görevi. Neden diyorsanız canım istemiyor. Hayır, ben zaten masum değilim ki. Ben impostor olduğum için istemiyorum.
Şunu yapmak lazım galiba. Hadi süre bitmeden yapmak lazım. Ha, yaptılar. Birisini öldüreceğim ben. Ya gitsenize tek kalayım. Ya oğlum gidin gidin. Sen de git. Ya oğlum ya. Dur ben orayı kapatayım da görün. Ama tam orası değil galiba. Ha yok değil ki, ben tersim dönmüş ki benim. Peşten gitmeyeyim ben, şuradan karşılayayım onları. Ama orası da şimdi ortalık ki ben ne yapayım? Tövbe tövbe. Oh, ödüm koptu. Çok sinirliyim şu anda birisini öldüremediğim için. Yes! Kazandık işte budur be. Budur be. İşte budur. Bu iş böyle yapılır. İyi arkadaşız bununla biz. Seviyor musun? Sev sev. Benim de aynı bak. Ya dur. Kıyafet yerine gireceğim. Heh, gel. Tamam.
Ay vitamin şurubunu getirdim sana da. Gel.
Herkes impostor olabilir. İnşallah impostor olurum. Heh. Ve ben niye bu kadar şanslıyım? Ay bende bir şey var. Ben niye bu kadar şanslıyım? Bu arada size yemin ederim yemin ederim A P K'lı sürüm değil. Şansa gelmiş ki. Çık. Dışık. Dışınk diye geldik. Hemen şey. Ya kaçacak yer bulamadım ki. Ha aslında merdivenden kaçabilirdik. Merdivenden kaçabilirdim ama kaçamam. Kaçamadım. Hiç bilmemiş gibi. Neden şey birisinin üstüne suç atam ama da belli olur ki. Şu an.
Pıtınk. Ya oğlum ya. Hayır ya. Zaten yılda bir kez impostor olmuş. Sen dalga geçerek söylüyorum. Hayır ya. Hadi neyse artık boş ver. Bir dahakine. Artık bir dahakine oluruz. Boş ver, bir dahakine kazanırız ben. Bazen bir dahakine kazanıyoruz. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum artık. Bay bay. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.